Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeniden Göçebe Survival'ımıza devam ediyoruz. Yanımda Deniz var. Denizciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuzcuğum.
Hoş geldin Denizciğim.
Lan
Deniz Bey, ne yapıyorsunuz?
kanka bunu. Efendim. Ne yapayım? Bu senin miydi?
Kimin o? Yo, bu benimmiş.
Kara...
Tamam.
Oğlum karakaçan işte ya benim ya.
Karakaçan.
Kendine sahiplenme ya.
Şimdi en son burada kalmıştık. Karşımıza okyanus dayanmıştı. Ne yapıyorduk, ne ediyorduk diye. Ne yapacağız Deniz şimdi? Önerilerini sun bakalım bize.
Oha şey düştü kanka bir saniye. Kanka ne yapacağız? Eşeklere bırakacağız.
Evet.
Kayıkla geçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Harbi mi?
Aynen.
Sen şöyle bir kayıktan alıp da şöyle bir gitsen önden önden bir baksan ileride
Şu tarafa doğru ama o West orası mıydı?
kayık var mı? Dur bakayım hemen.
West ora değil herhalde ya.
West burası kanka.
Burası mı? Oğlum biz şu taraftan mı geldik? Oha. Kanka benim eşeğe sahip ol.
Aynen. West şurası. Eşyam bana emanet.
<laughs>
Demişler ki abi ip yapın, iple eşekleri çeke çeke gidin.
Ha.
Arkadaşlar ip için slime gerekmiyor mu?
Ha.
Ne oldu?
Slime gerekiyor. Yani evet. Slime biz slime'ımız yok ki. Aa, ah, kaç abi. Kanka ben gidiyorum şöyle.
Aa, kara kaçan.
Yakınsa blok döşeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Hop, deniz sisler içinde kayboldum. Aha geri geldin.
Nasıl geri geldim?
Yo, şu an kıyıdasın. Aha geri gittin.
Lag vardır kanka. Kanka ben bayağı bir uzaklaştım ama şey yani hiçbir şey yok.
Var mı? Hiç mi bir şey yok? Böyle
Hala gidiyorum.
ya kara kaçan o kadar isim verdik ya.
Çevreye de bakayım bu arada. Aynen ya. Çok güzel bir ismi var.
Ulan ulan öldüm ha.
Aha dur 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 dur. Aha.
Oha.
Bir kara göründü. Vallahi kara göründü de.
Vallahi mı?
Buraya kadar da blok döşenmez kanka. Bu kadar blok yok bizde.
Kaka
Kanka harbiden kara göründü. Dur çevresini bir gezeyim. Belki de adacıktır bu.
toplarız.
Koyun falan gördüm. Ulan belki burada eşek buluruz.
Var mı orada eşek? Git bak bakayım sen oraya. Ben de buradan.
Vallahi eşek var. Yemin ediyorum 3 tane eşek gördüm şu an.
Var. Harbi mi?
Aynen. Burası da büyük bir ada olsun.
Direkt satışı koyuyorum bunları o zaman.
Aynen. Ama burası ada gibi ya. Gerçi ne fark eder? Buradan devam ederiz. Kanka bir çevresini dolanayım ben bir saniye. Nereden geldiğimi biliyorum zaten.
Bakalım abi.
Sadece küçük bir adaysa kötü yani. Vallahi şu an ada gibi duruyoruz.
Oy ya.
Küçük değil ama büyük bir ada yani.
Harbi mi?
Ya Allah kahretmesin. Aha yok lan dur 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 dur. Kanka adaysa bile çok bayağı büyük bir ada. Kanka yok ada değil galiba.
Ada mı ya?
Ha ben <laughs> Hadi Deniz karar veremedi. Ben eşekleri şey yaptım. Buraya saldım, üstündekileri aldım.
Al üstündekileri.
Bir tane tekne yapıp geliyorum hemen.
Aynen kanka. Ben tekne yaptım da benim üstümde. Oğuz harbi diyorum burası ada falan değil. Devasa bir yer. Gel.
Tekne nasıl yapılıyordu ya?
Evet, sana doğru geliyor. Kanka sol altı iki tane, sağ altı iki tane, bir de ortaya bir tane.
Yetmedi.
Hani sen yanlışlıkla şey yaptın ya, bot yaparken kazan yaptı ya. Kazanın tahtalı versiyonu.
Aynen.
Tahtalı köy versiyonu.
Tahta.
Kanka ben geri geliyorum sana doğru, beraber görelim. Süper kanka. Burada da eşek olduğunu gördük ya, süper yani.
O zaman tamamdır, sorun yok. İyi de envanter ağzına kadar dolu kızıl taşı. Ya tahta varmış ya, gözünü seveyim ya.
Kanka şu tahtayı, kızıl taşı, kemik var ya arkadaşlar uyuz oluyordur. Onlar durdurma gözünü seveyim elinde. At.
Abi kanser oldum. Neden?
<laughs> Abi kanser oldum.
<laughs>
Tedavi masraflarımı karşılamak zorunda falan.
<laughs> Envanterinde vardı zaten senin.
Buradan da arkadaşlar kanser hastalarına acil şifalar diliyoruz bu arada. Çok zor bir hastalık. Allah kimsenin başına vermesin.
Evet. Allah acil şifalar versin.
Şaka şaka falan yapıyoruz ama. Yani biz şey manasında hani uyuz olma manasında değil mi Oğuzcum? Ama ben geri geliyorum ona göre.
Eşekleri saldım. Aa ben de sana doğru geliyordum. Şimdi
O iki tane sıpacık var la. <laughs> Sen beni gördün mü?
birbirimizi bulamazsak ne ya?
Hadi lan birbirimize çarpıyoruz mu Oğuz? Yok ben biliyorum geldiğim yeri.
Ne ya?
Hadi bakayım.
Woohoo! Valla benim chunklar düşük olduğu için ben pek bir şey göremiyorum.
Ben seni görürüm merak etme.
Muhtemel yanından sağından solundan falan geçersin.
Aha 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 ne diyor la? Kanka soluğa soluğa bak bakayım. Ne diyor la?
Aa kaka.
Kanka ne diyor la? Dur tekneyi kırayım da gör gününü.
Aka. Tekne kırılıyor mu lan bunlar?
Bir onunla geldiğinde kırılmıyordu galiba.
Kırılmıyor.
Kanka ne diyorsun la?
Kaka açık denizde kaybolduk.
Gel gel şu tarafa. Ben görüyorum karayı şu an.
Görüyor musun?
Aynen gel.
Bir dakika, West ne taraf?
Bu yan mı?
O yan, evet.
Gel ya follow me ya.
Geliyorum. Sana ok atabiliyor mu ya?
Follow. Hadi lan tutturabiliyorsan atla.
Oha, oha kastı.
Aşk benle burada.
Kastı.
Kanka yeni yerler keşfedince kasar doğru.
Öküz gibi kasıyor.
Değil mi?
Ciddi. Sen gidiyor musun şu an?
Yanındayım ya.
Yani yürü yani, görüyorum da.
Ha, yürü.
İlerleme kaydediyor muyuz yani? <laughs>
Ben seni bekliyorum. Sen bas gaza ya da. Şu an gördün mü karayı?
Hayır, evet gördüm. Kumsal gördüm şu an.
Evet. Gel şuradan. Kanka orada değil lan kara, ora küçücük bir yer. <laughs> Kanka çık buradan. Tekne kırılıyor mu onu da denemiş olacağız. Kırılmıyormuş.
Vam kırılmıyor.
Oğuzcuğum.
Efendim.
Hatırla kardeşim. Sen çok iyi hatırlarsın.
Efe.
Tekne kırıp demir kılıç yapıp adam kesmek.
Vay.
Eski hangırcılardan kim kaldı kardeşim?
Vay. <laughs> Eşekler.
O günleri bir Oğuz hatırlar. Aynen kanka bu tarafta gördün mü eşekleri?
Eşekler. Gördüm. Hadi hemen eşeklere gidelim.
Gel. Aynen ben hemen şu elimi boşaltayım.
Aa, burada gül mül de var. Bu güzel bir biyoma denk gelmişizdir umarım.
Bunun canı kaç? Burada bir tane eşek öldü biliyor musun gözümün önünde? Baga girdi öldü. Bunun 2 kalp fazlası var. Şu kaç?
Harbi mi?
Vallahi derisini aldım yerde. Oo bunun 3 kalp fazlası var. Lan. Ha ben bunu daha evcilleştirmedim değil mi?
Oha. Ulan ne biçim bağırıyor eşeğe bak.
Birazdan evcilleşsin. Gülüm yapma bunları. Aha evcilleşti. Kanka ver şeyi.
<clears throat> Al.
Sen onu dene bir yandan. Zırh atmana gerek yok. Şey at getir.
Eğer nerede la?
Eğer almadıysan var. Oğlum seninki suya gidiyor lan. Git yakala şunu.
Kanka bir tane yer var.
Lan nasıl bir tane? Diğerindekini almadın mı?
Attım şuraya bak.
Diğerindeki eğeri almadın mı?
Arkana attım.
O sana soruyorum.
Deniz. Aha var var, tamam aldım.
Tamam oh be.
Suya gitti bizim eleman.
Ah, şu tekne mekne. Kanka şurada bir eşek var, oradan evcilleştir.
Ya ben, ulan ya yürüyemiyorum bile yol.
Gel.
Düz yolda yürüyemiyorum ya.
Kasıyor mu da?
Yok. Şu an iyi.
Ha. Ha noobluğumdan diyorsun yani.
Aynen.
Kanka sandık. Dur sandık yapayım ben ikimize de.
Ne biçim anırıyorsunuz? Ne biçim eşeksiniz siz ya?
Kanka hemen şöyle sandık yapıyorum. İkimize de. Hoppa. Ben evcilleştireyim mi?
Çok inatçı bir eşek.
Hah evcilleştim.
Hop evcilleşti.
Süper. Hemen şeyi koy kanka. Ben de sandığı koyayım.
Eğeri yapıştır, sandığı yapıştır. İneyim mi?
İn bakayım. Hah al bakayım kardeşim.
Hop. Diye
Aa isim etiketini alamıyoruz değil mi?
alamıyorsun onu artık, o gitti, geçmiş olsun.
Allah kahretmesin. Gitti kara kaçan. O akşam oluyor. Kanka gel la bir tur atalım. Yatacak bir yer bulalım hemen kendimize. Yeni ada arkadaşlar. Yeni bir büyük ada keşfettik.
Okyanusu geçtik, eşeklerimiz gerçi kara kaçan orada koyduk ama neyse artık o da kendi.
Öldürmedin değil mi hayvanları? Dursunlar orada ya.
Ya öldürmedim, kendi
Oo Oğuz gel gel.
başının çaresine bakar. Geliyorum.
Come here bro. Look at this. Nasıl bir...
Deniz Bey.
Kanka hemen getir şuraya. Hemen ufak çaplı bir ev kuruyoruz buraya. Burada maden yaparız. Burayı keşfederiz. Sonra buraya gelir eşyalarız gideriz.
30 tane demir var zaten.
Kanka hemen yatakları koy uyuyalım. Sabah ev yapıyoruz buraya.
Yataklar, yataklar, yataklar.
İnşallah sendedir yataklar tabii.
Yataklar.
Koyun vardı gerçi şu yakında da. Hemen koy, hemen koy, hemen koy.
Yataklar bende.
Akşam oluyor. Of. Kanka sen şu an o ileride bildiğin yangın var lan.
Yangın mı var?
Vallahi diyorum yangın var.
Köy möy mü var yoksa?
Gidelim mi bir oraya?
Ha şurada mı lav var mı?
Lav var galiba. Aynen kanka. Lav yaktı herhalde orayı. İn bakayım hemen yatalım.
Neyse sabaha giderik.
Aynen arkadaşlar süper.
Eşeklerle yatıyoruz.
<laughs> Kanka eşekler de kokuyor ya.
<laughs>
Aha zombiye bak.
Kokuyor ya.
Kanka bayağı bir şansımız eşek var burada ha. Oğuzcum ben hemen ev yapmaya başlıyorum.
Yap bakalım Denizciğim.
Şuraya bir yere bir ev yapıyorum. Ufakçık. Eşek daha doğrusu ev değil de bence eşeklerin sadece kalabileceği bir ahır yapayım yeter.
Ulan sen.
Bizim dışarıda yatıyoruz zaten.
Hadi bak. Aynen.
Bey ya. Öldürdüm.
Beyye.
Bey ya. Odun lazım mı?
Topla kanka, kötü olmaz.
<clears throat> Odundan mı yapıyorsun evi?
Aynen. Bundan bak, meşeden topla.
İşte şundan topluyorum ya, neyse artık.
Hoppa.
İster misin o mağaradan minerlar, spawnerlar?
Kanka bizim işimiz macera. Hani sürekli yürümemiz de gerekmiyor. Sürekli her yeri keşfederek geziyoruz yani. Bu.
Risk budur diyorsun ya. Buradan belki elma çıkar ya.
Aynen öyle.
Ama nerede o günler? Elma melma yok.
Vay.
<clears throat>
HLL kardeşim.
Teşekkürler kardeşim.
Yalnız her gittiğimiz yere böyle yapılar yapacağız, bakalım nasıl olacak.
Bu niye bunu böyle eşek gibi yaptın?
Kanka eşeklere koyacağımız için. <laughs>
<laughs> Azıcık geniş yapaydım bari, yukarısına gittik onu.
Kanka ne yapacaksın ki yani hani eşekler baga girmesin diye yaptım, fazla mı olmuş?
Ne yapacağız?
<laughs> Oo, kanka çok güzel olmuş lan, niye öyle diyorsun?
<laughs> Şuradan bir cam açalım bari.
Baksana evet. Tahta var mı tahta?
Hava girsin.
Tahta var mı tahta? Dur orayı da atsana.
Var. Al.
Eyvallah. Nereye attın?
Öyle yaptım.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah. Niye sen onları hep yerin dibine sokuyorsun?
Kanka çok hoşuma gidiyor öyle ya, bilmiyorum.
Allah Allah. Taş var mı? Ocak da yapalım da bari tam olsun.
Kanka Ocak, Şubat her şey yapacağız.
Mart, Nisan.
Onları da yapacağız kardeşim. Şöyle. Kanka ocakları dışarı koyayım mı lan?
İçeri koy, içeri. Ev yapacağız oraya.
Ha, sıcak mı olsun? Dur dur sıcak olsun.
Sıcak olsun tabii canım.
Hayvanlar ısınsın.
Burada benim verimlilik kazmam var.
Yalnız burası ev diye yapmadım. Ben ahır diye yaptım. Bizden burada kalacağız.
Biz dışarıda yatarız ya.
O zaman fırınları bence bize de yer yaparız ya. Alıyorum fırınları buradan. Kendi kanka burada çünkü maden keşfedeceğiz. Bu adayı keşfedeceğiz. En az 2-3 bölüm rahat geçer burada.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Abo. İçerisi var ya.
Kanka girme bensiz ya.
İçeride iskelet var.
Evet.
İşte ne bileyim. Hop. Gördü beni. Üç kağıtçı gel bakalım. Hop gel bakalım. Hop hop hop. Kimden öğrendik oğlum? Denizden kapışa kapışa.
Vay. Harbiden kanka iyice PvP'ni geliştirdiler. <laughs> Sürekli kapışmaktan.
<laughs>
Ben Egg Wars'tan daha çok seninle kapışmaktan geliştirdim kanka.
Vay.
<laughs>
Niye borçlusunuz bunu Deniz Bey?
Oğuzcum sizin trollüklerinize borçluyum.
Rica ederim.
Sağ olun, eksik olmayın.
<laughs> Hop telefon. Kürek.
Telefonunuza sahip olur musun?
Abi kürek. Oha.
Oo çok iyi oldu.
Deniz Bey ne yapıyorsunuz?
Güzel güzel yerler kanka. Sen ne yapıyorsun?
Ne yaptın?
Gir bakayım nasıl.
Ocağı dışarı mı koydun?
Girişi şöyle bir şekil yaptım kanka.
Pek bir şeye benzememiş ama neyse.
Güzel bir şey. İki tane. İşte içeriden hiçbir şey belli olmuyor bak. Ama dışarıdan güzel duruyor.
Ocakları nereye koydun?
Ocakları kanka, ocakları kendimize ev yaparız diye koymadım. Burası ahırımız. Getir eşekleri. Oha, eşeklere hiç bakmıyoruz biz bu arada. Getir.
Eşekler burada ya.
Ha kanka buradan girerken bir tık yaparlar gibi bir şey.
Yalnız buradan...
Ha buraya merdiven koydum ya bak, onu düşünmemiştim ama o içeride yarıyor.
Vay. Geçiyor şu an.
Bak işte ya kardeşin düşünüyor bunu.
Reis Pro ya.
Bak kardeşim sağ olasın.
<laughs>
Kanka ben hemen kum toplayıp geliyorum cam için.
Cam.
Aynen. Gel sen de gel, beraber kum toplayalım.
Ya ben şuraya giresim geldi. Neredesin?
Kumsala doğru gidiyorum da. Sen beni gördün mü? Sağ tarafındayım kanka, gel. Şurada. Oo kanka bu ada baya güzel lan.
Bura ada mı Deniz?
Kanka ileri doğru gittim. Bayağı bir gidiyor yani. Sonunu göremedim. Çok fazla gidiyor. Ada değil de yani hani yani bir Ümit Burnu gibi bir yer herhalde kanka, bilmiyorum. Afrika'da bir ada sonuçta sayılır. Oğuzcum ama dev gibi.
Ya kıta diyeceksin ona. Tamam.
İşte ada lan oğlum, kıta da işte bir ada sonuçta. Ada dediğin dört tarafı denizlerle çevrili kara parçasıdır Oğuzcum.
Evet.
Onun büyüklerine kıta derler.
<laughs>
Bizim Pambucak'ta bile var.
Deniz Bey ile
Coğrafya. <laughs> Oğlum kum taşı falan var la burada.
hop kırıldı bir şey.
Tamam bu kadar cama gerek yok ya, ben gidiyorum. Benim şey kırıldı, kürek. Ben eve gidiyorum.
Zaten ben alamıyorum. Kemik alıyorum ya.
Bildiğin ahır yettik la. İki tane eşek duruyor içinde.
<clears throat> Eşek. Dur bakayım ahıra bildiğini.
Böyle kömür var mı sende?
Var.
Getirsene.
Deniz. Hop sesin düştü. Deniz.
Efendim?
Neredeyim?
Ahırdasın.
Ahırday. <laughs>
<laughs> Ulan Oğuz ya. Ahırdasın. Kanka kömür at.
Server dünya kapandı.
Oo Oğuz ne yaptın buraya? Utanmıyor musun?
Ahıra yol. Vay. Ne güzel oldu lan. Nerede ocaklar?
Ay. Diğer tarafta.
52 64. Şunun yarısını ver. Yarısını at. At. Ya buradan bayağı bir cam gelir ya.
Hı hı. Ya evde yapacağız ya, lazım.
Ev mi yapacağız?
Ha.
Hadi başla evin temellerine o zaman.
Malzeme getir o zaman bana, ağaç bul.
Malzeme getir.
Nasıl bir ev yapayım? Kanka bak bütün çevreyi yaptım lan, nasıl?
Vallahi işte oldu yani de. <laughs>
Evi nereye yapalım?
Dikdörtgen bir şey. <laughs> Bir de
Kanka bu ahır zaten böyle olur ahır ya.
hemen yanına
Şu aşağı olmazsa şura güzel ya.
düz. Ben odun alıyorum.
Şura bir yer tamam sen odun al. Hatta bir madene mi insek kanka, taş falan da bulmuş oluruz. Taşımız yok.
Aynen şuradan alayım da o zaman madene bir girelim. Bir bakalım orada da ne var ne yok.
Tamam bir bakalım.
Gerçi yatakları sökmeseydim keşke.
Diğer bölüm artık o zaman şey yaparız kanka. Evi yap.
Ölürsek ölürsek.
Yatakları söktün mü?
Aynen söktüm ben uyanınca.
Oğlum. O zaman akşama kadar bekleyelim de.
O zaman akşama kadar odun toplayayım ben. Odun yoğuz.
Ben de kanka
Eşeğin sırtına odun bağlasak.
crafting table da yapacağım buraya. Ondan sonra sandık falan yapacağım.
Oo.
Şey yapalım diye.
Oo. Deniz.
Şu anki elimizdekileri bırakalım.
Bir şey diyeyim mi? Bura komple böyle hep mağara mağara bir ton bir sürü bir şey var burada.
Harbi mi ya?
Harbi diyorum.
Süper.
Yalnız buraya yarım canla böyle yürek mi yuttun giriyorsun. Oguz Bey.
Ya, Havuz bak. Havuz bak beni galeyana getirtme. 64 tane ince camımız var. Hemen içeriği camlıyorum.
Allah'ım ben nerelerde geziyorum.
Tamam.
Şuradan.
Eşekler ne diyorsunuz la? <laughs>
<laughs> Ha bu deve lama falan diyorlar.
Aynen.
Onlar yük taşıyor mu lamalar?
Lamalar yük taşı. Kanka lama evcilleştiriliyor mu onu bile bilmiyorum ya. Buradaki top.
Deniz burada lav varmış. Sana istersen buradan obsidyen de yaparım ben.
Oo, biz ne zaman Nether'a gideceğiz?
Daha dur ya. <laughs> Daha dur.
Daha doğru daha doğru.
Şimdi bu obsidyen mi oldu, taş mı oldu burası? Kırık taş mı oldu?
Kanka suyun üstüne lav mı döktün, ne yaptın?
Aynen. Şimdi deniyoruz, bakıyoruz şimdi.
Suyun. Lavın üstüne su dökmen lazım obsidian olması için.
Öyle mi? Aynen taş olmuş ya. Şimdi o su buraya
Where are you bro?
gelmez. Buradayım.
Bak yine klasik Oğuz lafı.
Ana kayboldum.
Neredesin oğlum sen?
Deniz beni bul. <laughs> Beni bul Karavel. <laughs> Ha buldum, tamam buldum.
Bul beni lan.
Ahırdayım. Ahıra geliyorum.
Ahırdayım. Ne tarafından geliyor?
Ha şurada odun varmış. Az daha odun alayım ben.
Gördüm gördüm.
Bu arada Ayşem olursa yatar uyuruz ya.
Ecik daha Allah kanka, geliyorum yanına.
Yatakları sökmeyeydim iyiydi. Niye söktüm ki?
Zaten onun yüzünden sana bir dalacağım.
Yapma bunu.
Ona bir kanka beyaz, sen onu topla, ben de beyaz odun toplayayım o zaman.
Tamam.
Şu şeyden, kuştan.
Yalnız benim demir balta gidecek. Kanka odunlar şeyi odun diyorum.
Demirimiz var ya.
64'lük demir bir de biraz daha vardı. Onlar sende. Yani onlardan
Demirimiz var.
şekil yapalım.
Miner olayı falan derken bayağı demir oldu.
Kanka ilk başladığımız yeri özledin mi lan? O heyecanı hatırlasana hemen, daha bir hafta geçmedi ama. <laughs>
Hayır. <laughs>
Oğlum orada heyecanlanmıştın. Videoya giremiyordun.
Ha evet.
Ay ne günler geçti lan.
Ben bir şeyler bir hafta geçti.
Bir hafta geçmiş gibi. <laughs>
<clears throat> Bir hafta geçti. Bu arada Denizciğim biz başka ne farklı videolar çekeceğiz?
Ne ile hangi farklı oyun mu?
Farklı oyun.
Vallahi onu sen söyle artık.
Arkadaşlar istiyor sürekli. Arkadaşlar inşallah yakın zamana bir tane hatta belki
Bugün çekeriz belki. Belki değil, çekeceğiz.
bugüne gelir mi ya? Aa,
Hayır, bugüne derken arkadaşlar bunu izlerken mi?
aynen aynen. Bunu izlerken muhtemelen o da yükleniyor olur herhalde. <laughs>
Ne Oğuzcum, seriyi söyler misin?
The Forest'a başlayacağız arkadaşlar.
Oo.
Başlayabilirsek <laughs> eğer.
Oğuzcum sana o zaman bak bunu veriyorum.
Çiçek. Neredesin?
Al kardeşim.
Beyaz gül.
Beyaz gül, bembeyaz gül. Aa.
Beyaz giyim. Ah ah ah. Çiçekle mi vurdun bana? <laughs> Hadi gidelim yatalım da. Ana.
Nereye gidiyorsunuz affedersiniz?
Bunlar ne? Aa Deniz, güne bakan var.
Ne ne? Bunlar aya bakıyor.
<laughs> Harbiden <laughs> güne bakanlar aya bakıyor.
Kanka bu normalde sunflower değil mi?
Aynen. Ayçiçeği, ayçiçeği.
Türkçesi ne? Ayçiçeği. İkisi niye farklı? Bak ama ayçiçeği daha doğruymuş demek ki aya bakıyorlar.
<laughs> Aya bakıyorlar. <laughs>
Harbiden ama hepsi bu tarafa bakıyor Oğuz. Bak bir dikkat et.
Aya baktım, seni gördüm, sana baktım.
O onu yapmayınca benim aklıma geldi de yapmak istemedim.
<laughs> Tamam Deniz, bizi bir
Kanka şu dağı görüyor musun dağı?
dağı görüyorum. Hafif yandan görüyorum.
Dağı.
Sen bizi bir eve götüreceksin mi artık?
Çok iyi lan. Bana.
Bahane mi?
Gel gel götüreyim gel.
Oo, bu dağın içine oyulur. Neyse hadi eve götür bizi.
Oğuz arkanda iskelet lan yemedi. Oha creeper. Creeper.
Creeper var.
Kaç.
Creeper. Creeper.
Lan lan lan. Lan lan lan. Düşmüş gibi yaptım bak hop kendimi kurtarıyorum ama.
Oo, Enderman var.
Dur bana oha creeper ve skeleton da var. Gel gel boş ver. Boş ver ben takip et.
Ana Enderman var.
Lan oradan niye gidiyorsun? İskelete yakalanacaksın.
Vallahi kafamı da kaldıramıyorum ha.
Gel ahırda yatacağız bugün, ahırda gel. Ya da ahırın önüne koy hemen yatakları.
Ahırda ya eşekler bizim can yoldaşımız ya. Eşeğim benim. Ne yapıyorsunuz Deniz Bey? Al sana yatak. Deniz Bey şaşırdınız mı?
<clears throat> Yatar mısınız artık?
Uyku tutmadı.
Yalnız Deniz eşek kafama çıkmış.
<laughs>
Şimdi burada bir laf vardı da.
O adam sana.
<laughs> Neyse şimdi onu burada söyleme.
Oğuz. <laughs> Aynen kanka onu boş ver. Kanka Enderman'ı avlıyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya. Bu konuda gençlerimiz muzdarip.
Neredesin lan? Suya düştü, kayboldu lan. O Oğuz, Oğuz, Oğuz.
Anam, anam çıldırdı Enderman.
Oğuz yardım et, help me. Şaka yapıyorum ya.
Enderman çıldırdı.
Bu kim ya? Bu kim ya? Bu kim ya?
Girecek miyiz mağaraya?
Hadi yürü. Aa, kanka buradan da bir giriş var lan. Başka bir mağara gibi.
Ben oralara ama meşale yok. Meşale lazım.
Bende bir 55 tane meşale var.
Meşale.
İçeride şey bulur sana da yaparız gel. Kömür.
Çıbık lazım şimdi bize.
Bende var gel.
<clears throat>
Al kanka çubuğu.
Dur kanka.
Oğuz çubuk veriyorum al.
Ben yap diyorum ya. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına öyle? Çocuk çocuk hareketler. Hı. Evet. <laughs> Assassin's Creed Deniz. Çatılarda geziyor. Deniz. Deniz Bey.
Ne var?
Vaa, cevap ver lan bana.
Lan.
Cevap ver lan. Oha.
<laughs>
Nasıl uçurdu la öyle?
Savurma biri var kardeş.
Bir daha vur bakayım.
Akıllı ol. Dur.
Oha.
Gelme.
Ben de basacağım.
Savurma bir kitap vardı öyle bastım ben.
Sen bekle, sen dağ şehrinde ben sana neler yaparım. Ya biz ne yapıyoruz ya Allah aşkına?
Oo yeni büyüler yapacaksın ha. Kanka sen şu an senin şey yapmanı bekliyoruz.
Tamam
Ben sana dedim 50 kere bak.
ben yaptım.
Niye sessizleştiğimi söylüyorum. 50 kere dedim ki Oğuz dedim. İçeri girerim orada kömür bulur yaparız. Ben de çubuk da var dedim. Oyalandın. Oha kömür var la burada.
Deniz buralar var ya. Oo, her taraf demir, her taraf kömür kanka.
Oraya doğru niye gidiyorsun kanka? Gerçek mi?
Aynı.
Gel yol yapayım sana.
<laughs> Ya arkadaş ya.
Ey Wolfçuyuz kardeş, kapatırız yol kapat.
Arkadaş ya.
Tamam tamam gel hadi başka trollük yapmıyorum gel. Kanka kömür alayım mı lan? Ya illa bunu istiyor, illa şunu istiyor.
Al. Al.
<laughs> Kanka kömür, ha dur la, lazım gerçi dur.
Kömür lazım, demir lazım.
Evet.
Bir ton demir var bak burada.
Tamam kardeşim hadi çalışıyoruz.
Demirleri topluyoruz Deniz Bey. Bu ne lan? Lag mı var? Kırdığım bloklar geri geliyor.
Allah Allah.
4 çubuğum.
Kardeşim ben hemen kömürleri topluyorum o zaman.
Oo, buradan spawner bulur muyuz ya? Belki yeni bir sandık çıkar.
İnşallah.
Belki içinde
Fikrimi çaldı da gitti.
yeni bir şey çıkar.
Oğuzcum ne var bunda? Şarkı bu. Leylim, Leylim. Neler geldi benim. <laughs> Dert yürekli başıma.
Oha.
Ne oldu?
Örümcek ve zombi sesi duyuyorum kanka.
Sür. Dur kanka önce şu tarafa doğru bir gideyim. Burası daha.
Örümcek ve zombi sesi duyuyorum.
Oo. Oo. Bir şey yok. Kömür var, alırız.
Hop.
Ne oldu lan? Kanka harbiden örümcek sesi geliyor lan.
Kanka burada bir yerde.
Hoppa. Oo creeper. Lan.
Lan patlama patlama.
Yok yok sıkıntı yok. Dur dur lan Allah kahretsin. Lan yanında değilim, niye patladı bu?
Öyle.
Seni görünce patladı kanka.
Patlattın ya.
Ya konuşma.
Uf kanka buraya geniş. Ne yapalım istersen?
Oha Oğuz oha.
Oo.
Aynen kanka, bunu o zaman diğer bölüm şey yapalım çünkü.
Oo, bura harbiden gidiyor ve burada hatta bir yukarıya çıkarız, envanteri chest'e falan boşaltırız.
Bu ne lan?
Bir ton saçma sapan şey var.
Kanka oğlum yuh lan.
Kanka çok çok gitme de şimdi bir dahaki bölüm karıştırırız.
Hala gidiyor. Tamam. Geliyor, geri çıkıyoruz mu yukarıya?
Hala demir topluyorum. Gel yukarıya çıkalım, orada bitirelim. Bir dahaki bölümde de burayı artık iyice incini cincini altın üstüne getiririz arkadaşlar.
Okey. Okey. Let's go.
Geliyor mu?
Gelirim. Yemez, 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 yemez.
Gelme, gelme, gelme. <laughs> Kayboldum yalnız, ben nereden gelecektim ya? Beyya.
Nereye gittin la?
Beyya.
Fikrimi çaldı da gitti.
<laughs> Beyya.
<laughs> Kanka kömür.
Ya bak her tarafa koymuşsun meşale. Nereden girdiğimiz belli değil.
İyi de meşaleleri takip edeceksin kardeşim, bu kadar basit.
Al.
Ne yapıyorsun lan?
Nereye denk geldik? Saçma sapan bir yere denk.
Aşağı doğru gidersen tabi bulamazsın.
Aşağıya mı gittik Deniz Bey?
Aha ben vallahi buldum çıkışı.
Ben şu an bir zombi sesi duyuyorum da onu arıyorum. Nereden bağırıyor lan?
Kayboldum.
Aşağıdan mı bağırıyor? Aşağıdan mı bağırıyorsun? Ha?
Kanka nereden bağırıyorlar? Ya sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Benim olduğumu nasıl anladın Oğuzcuğum?
Zombi nerede zombi?
Kanka niye yapacaksın zombi? Hani diğer bölüm yapacaktık.
Ulan buradan spawner hissediyorum ben ya.
Harbi mi diyorsun? Kanka oh, harbi lan bu kadar çok gelmesi
Çok yakınız ya.
çok yakın yani. Oo!
Açtı mı? Bulu mu?
Spawner'ı bilmiyorum da. Zombiyi buldum. Aa, Oğuz gel. Oğuz yardıma gel. Lan köşeye sıkıştırdılar.
Oha! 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 Oha!
Ulan ne yardıma geldin ama. Öldürseler haberim olmayacak.
Geldim ya kanka işte.
Burada bir şey yok kanka başka. Oğlum burası spawner değil bir şey değil.
Emin misin?
Niye 3 tane şey? Oo kanka şuraya bir gelsene. Çok acayip bir şey var lan. Yukarıya bir bak. Oha. Ya onu ben sana yapacağım.
Yerler mi onu ya acaba? Onu ilk ben keşfettim lan burada.
Hadi lan.
Hadi lan davuşum.
Hadi lan tavşan. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Arkadaşlar yavaştan videonun <laughs> sonuna gelelim.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Yukarıya çıkamayacağız biz, anlaşıldı.
İyi de bak tam gidiyorduk.
Buradan devam ederiz, tamam mı? Ya uzadıkça uzuyor ya. Öldüreceksin, öldüreceksin. Öleceğim.
Elimde havuç var la, havuçla nasıl ölüyorsun?
Şu şeyleri al. Denizciğim var mı demek istediğim bir şey? Utandın mı? Ne oldu? Sen niye yaramazlık yapıyorsun bakayım? Geç içeri bakayım. Yürü odana. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başım döndü. Hoşçakalın.